Merhaba, bugün senin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemede hepimizin aşina olduğu ama belki detaylarını tam bilmediğimiz bir konuya, geri dönüşüme odaklanacağız.
Evet, oldukça tanıdık bir konu gibi duruyor başta.
Aynen. Ama bu sefer farklı bir kaynağımız var. Özel Salihli Açı Eğitim Kurumlarından Fen Bilimleri Öğretmeni Gamze Duman'ın beşinci sınıf öğrencileri için hazırladığı ders notları.
Aa, ilginç. Beşinci sınıf notları.
Evet, şimdi beşinci sınıf notları mı diye düşünebilirsin, haklısın da. Ama amacımız bu temel bilgilerin aslında günlük hayatımızı, gezegenle ilişkimizi ne kadar etkilediğini görmek.
Kesinlikle. Bazen en temel bilgilere dönmek eee, şaşırtıcı olabiliyor. Yetişkinler olarak unuttuğumuz şeyler çıkabiliyor.
Tam da öyle. Bakalım bu notlarda neler var? Misyonumuz ne? Geri dönüşüm nedir? Nasıl yapılır? Neler girer, neler girmez? Ve en önemlisi neden bu kadar mühim? Bunu anlamak.
Harika. Basit bir okul notunun aslında ne kadar büyük bir konu olduğunu göreceğiz diyorsun.
Aynen, hadi başlayalım o zaman. İlk olarak tanım. Notlarda diyor ki, atıkların bazı işlemlerden geçirilerek tekrar kullanılmasına geri dönüşüm denir.
Çok net, temel, anlaşılır bir tanım.
Örnek olarak da kağıttan tekrar kağıt üretilmesi veya metallerin tekrar kullanılması verilmiş. Günlük hayattan bildiğimiz şeyler.
Evet, en klasik örnekler. Ama o bazı işlemler dediği kısım asıl olay değil mi? Süreç nasıl işliyor peki?
Hah, işte orası önemli. Notlar süreci üç temel adıma ayırmış. Mantıklı aslında. İlk adım, ayırma.
Ve bu adım Gamze Duman'ın notlarında da güzel vurgulanmış, kaynağında başlıyor. Yani senin evinde, iş yerinde.
Hı hı. Daha atarken mi ayıracağız?
Aynen öyle. Plastik, kağıt, cam, metal. Bunları ayrı kutularda, ayrı poşetlerde toplamak gerekiyor. Temel bu.
Kulağa basit geliyor ama uygulaması bazen zor olabiliyor tabii.
Oluyor ama işte tüm sistemin ilk ve belki de en kritik halkası bu. Burada hata olursa sonrası sıkıntı.
Anladım. Yani sorumluluk ilk başta bizde. Peki, evde ayırdık diyelim, sonra ikinci adım neymiş?
İkinci adım sınıflandırma. Bu ayrılmış atıklar toplama merkezlerine, tesislere gidiyor.
Orada ne yapılıyor peki? Daha mı detaylı bakılıyor?
Evet, orada daha profesyonel bir gözle, daha hassas bir sınıflandırma yapılıyor. Hatta notlarda şey diyor, sınıflanan malzemelerin tesislere ayrı ayrı taşınması önemliymiş.
He, yani kamyonda hepsi birbirine karışmıyor.
Aynen öyle. Cam ayrı, kağıt ayrı, plastik ayrı. Saflığı korumak için bu şart. Yoksa geri dönüşümün kalitesi düşer.
Mantıklı. Evde genel ayırma, tesiste detaylı sınıflandırma. Peki üçüncü adım?
Değerlendirme diyor notlarda.
İşte burası işin e, sihrinin gerçekleştiği yer diyelim. Değerlendirme.
Nasıl yani? Ne oluyor bu aşamada?
Notlar çeşitli fiziksel ve kimyasal işlemlerden geçirilerek yepyeni ürünlere dönüştürülüyor diye özetlemiş.
Yani çöp dediğimiz şey tekrar ham madde oluyor.
Aynen. Kağıt hamur oluyor, plastik eritilip granül oluyor, metal eriyor, cam kırılıp eriyor. Her malzemenin kendi süreci var tabii.
Anladım. Atık ekonomik bir değere dönüşüyor bu aşamada.
Tam olarak bu. Çöp olmaktan çıkıp tekrar üretime katılıyor.
Güzel. Ayırma, sınıflandırma, değerlendirme, akış net. Peki, gelelim en merak edilen kısma, evimizdeki hangi atıkları bu sürece dahil edebiliyoruz? Liste epey uzun gibi notlarda.
Evet, liste bayağı kabarık. İstersen hepsini saymayalım da hani bilinenler dışında ilginç olanlara bakalım.
Olur, daha iyi. Mesela kağıt, karton, gazete, dergi. Bunlar tamam.
Metalde içecek kutuları, konserveler, alüminyum folyo, bunlar da cepte.
Plastikte pet şişeler, poşetler.
Camda şişeler, kavanozlar, bunlar klasik. Evet, bunlar zaten geri dönüşümün temel taşları.
Ama notlarda metal kısmında mesela eski metal mutfak eşyaları ve kablolar da sayılmış. Kablo. O benim dikkatimi çekti.
Ha, evet, o ilginç bir detay. Çok kişi bilmez belki ama kabloların içindeki bakır gibi metaller değerli. O yüzden geri dönüştürülüyorlar.
Vay canına, atık değil, kaynak yani resmen. Başka ne var dikkat çeken? Piller.
Aa evet, piller çok önemli. Kullanılmış piller, aküler, bataryalar notlarda da yer alması güzel.
Bunların ayrı toplanması gerektiğini hep duyuyoruz zaten, değil mi? Tehlikeli atık oldukları için mi?
Aynen öyle. İçlerindeki o ağır metaller, civa, kurşun, kadmiyum filan, bunlar toprağa, suya karışırsa felaket. O yüzden kesinlikle ayrı toplanıp özel işlemlerden geçmeleri lazım.
Çok kritik bir nokta bu. Notlarda başka neler var? Elektronik atıklar diyor.
Evet, e-atıklar, eski telefonlar, bilgisayarlar, beton bile geri dönüştürülebiliyormuş. Notlarda öyle yazıyor. Kullanılmış yağlar var, kızartma yağları gibi.
Kızartma yağları mı? Onlar nasıl geri dönüştürülüyor ki?
Biyodizel gibi yakıtlara dönüştürülebiliyor mesela. Lavaboya dökmekten kat kat iyi. Ahşap malzemeler, eski mobilyalar falan. Bir de tekstil ürünleri.
Tekstil, evet. Eski kıyafetler yani. Bu da son zamanlarda çok gündemde.
Kesinlikle sadece bağışlamak değil, liflerine ayırıp tekrar iplik yapmak gibi. Bu beşinci sınıf notlarında bile bunun yer alması konunun ne kadar genişlediğini gösteriyor.
Gerçekten de öyle. Yani şöyle bir bakınca evimizdeki çöpün aslında çok büyük bir kısmı çöp değilmiş.
Potansiyel ham madde. Gamze Hoca'nın notları da bunu vurguluyor gibi. Hani öğrenciye bu gerçekten çöp mü yoksa başka bir şeye dönüşebilir mi diye sorduruyor.
Güzel bir bakış açısı.
Peki, madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Geri dönüşüm kutusuna atılmaması gerekenler.
Ha, işte bu kısım belki daha da kritik. Çünkü yanlış atılan bir şey...
Bütün çabayı boşa çıkarabilir değil mi?
Evet.
Bir sürü temiz malzemeyi kirletebilir.
Tam üstüne bastın. İyi niyetle atıyorsun ama aslında zarar veriyorsun. O yüzden neleri atmamalıyız bunu bilmek şart. Notlarda bu konuda net bir liste var.
Mesela ilk sırada ne var?
Kirlenmiş kağıtlar, yağlı kağıtlar, mesela pizza kutusunun o yağ bulaşmış kısmı.
Hmm, anladım. Ya da kullanılmış peçeteler, yemek artıklı kağıt tabaklar.
Aynen. Islanmış, çamurlanmış kağıtlar da olmaz. Neden? Çünkü o kir, yağ, yemek artığı kağıdın liflerine işliyor.
Ve geri dönüşüm sürecini bozuyor.
Aynen. Kalite düşüyor, hatta bazen işlemi imkansız hale getiriyor. Liflerin temiz olması lazım ki tekrar kağıt olabilsin.
Mantıklı. Peki cam konusunda şişe, kavanoz tamam dedik. Ama başka cam türleri?
İşte orada dikkat. Notlarda diyor ki, pencere camı, ayna, kristal bardaklar, borcam gibi ısıya dayanıklı camlar.
Ha, fırın kapları yani.
Evet, bir de telli camlar var. Bunlar geri dönüşüm kutusuna atılmamalı.
Neden peki? Onlar da cam sonuçta.
Ama kimyasal yapıları ve erime noktaları farklı. Normal şişe ve kavanozlarla karıştırılırlarsa eritme fırınında sorun çıkarıyorlar, yeni üretilen camın kalitesi bozuluyor.
Anladım. O zaman cam deyince sadece şişe ve kavanozları düşüneceğiz.
Aynen öyle. Gelelim plastiklere. Bu konu hep biraz karışıktır ya.
Evet, hangi plastik olur, hangisi olmaz? Notlarda neler var bu konuda?
Geri dönüştürülemeyenler listesinde oyuncaklar var, strafor köpük var.
Şu beyaz pıtır pıtır olan ambalaj malzemesi.
Evet, o. Naylon poşetler de zor ve tabii en önemlisi belki de tek kullanımlık plastikler.
Kullanat tabaklar, bardaklar, çatal kaşıklar, pipetler.
Aynen. Bunların çoğu ya malzeme türü olarak uygun olmuyor ya da çok küçük, kirli oldukları için ayıklaması, işlemesi verimli olmuyor.
Bir de tehlikeli madde bulaşmış olanlar var sanırım.
Kesinlikle. Notlarda altı çizilmiş. İçine motor yağı, antifriz, çamaşır suyu gibi tehlikeli kimyasallar konmuş plastik şişeler, kaplar asla geri dönüşüme atılmamalı.
E tabii bütün süreci zehirler onlar. Başka neler var listede? Ampuller falan.
Evet, ampuller ve floresan lambalar, onlar da tehlikeli atık sayılıyor içlerindeki cıvadan dolayı, ayrı toplanmalı.
Bebek bezleri, ıslak mendiller, bunlar da olmaz herhalde.
Maalesef, yapıları uygun değil, bir de seramik ve porselen tabaklar, kupalar, onlar da cam değil, karıştırılmamalı.
Bu geri dönüştürülemezler listesi aslında bize başka bir şey daha fısıldıyor gibi değil mi?
Ne gibi?
Yani Belki de sorunun çözümü sadece geri dönüştürmekte değil. Belki en baştan bu tür ürünleri daha az kullanmakta.
Kesinlikle katılıyorum. Geri dönüşüm çok değerli ama her derde deva değil. Özellikle bu listedeki gibi geri dönüşümü zor veya imkansız malzemeler için azaltmak ve tekrar kullanmak çok daha önemli adımlar.
Yani atık hiyerarşisi dediğimiz şey önce azalt, sonra tekrar kullan, sonra geri dönüştür.
Aynen öyle. Bu notlar doğrudan bunu demese de o liste insanı bu yönde düşündürüyor bence.
Çok haklısın. Peki tüm bu zahmete neden katlanıyoruz? Ayırıyoruz, topluyoruz, işliyoruz. Faydaları ne bu işin? Gamze Hoca'nın notları nasıl özetlemiş bunları? Çevre temizliği vardır kesin başta.
Var tabii, en başta o var. Çevre temizliği ve kirliliğin önlenmesi, daha az çöp alanı, daha temiz toprak, su, hava. Notlarda geleceğe temiz bir çevre bırakmak gibi güzel bir ifade de var. Çocuklar için de motive edici.
Çok doğru ama sadece çevre mi? Ekonomiye falan katkısı yok mu?
Olmaz mı? Çok ciddi katkısı var. Notlarda bu da vurgulanmış. Birincisi, ham madde maliyeti düşüyor.
Nasıl yani?
Şöyle düşün, sıfırdan maden çıkarmak, ağaç kesmek yerine eldeki atığı kullanmak genellikle daha ucuz. Özellikle petrol gibi ithal kaynaklara bağımlılığı azaltıyor. Mesela plastik geri dönüşümü direkt petrol kullanımını azaltıyor.
Aa, bu özellikle bizim gibi ülkeler için bayağı önemli o zaman.
Aynen, hem ithalat faturasını düşürüyor hem de kaynakları daha verimli kullanmış oluyoruz. Bu sadece çevre değil, aynı zamanda ekonomi meselesi.
Anladım. Hem çevre hem ekonomi kazanıyor. Başka? Doğal kaynaklar meselesi var bir de sanırım.
Tabii ki. Doğal kaynakların korunması, bu da çok hayati. Kağıt geri dönüşümü sayesinde daha az ağaç kesiliyor, ormanlar korunuyor.
Metallerin geri dönüşümü madencilik ihtiyacını azaltıyor.
Aynen. Su gibi değerli kaynaklar daha az tüketiliyor üretimde. Kaynaklarımız sınırsız değil sonuçta. Geri dönüşüm bu baskıyı hafifletiyor.
Bir de şu enerji tasarrufu meselesi var. O hep çok etkileyici gelmiştir bana.
Gerçekten öyle. Notlarda da bu var. Sıfırdan üretmek yerine geri dönüştürülmüş malzeme kullanmak inanılmaz enerji tasarrufu sağlıyor.
Mesela?
En bilinen örnek alüminyum. Bir alüminyum kutuyu geri dönüştürmek, sıfırdan alüminyum yapmak için gereken enerjinin sadece yüzde beşini kullanıyor.
Yüzde beş mi? Yani yüzde doksan beş tasarruf. İnanılmaz.
Değil mi? Bu müthiş bir oran ve bu enerji tasarrufu ne demek aynı zamanda?
Daha az enerji üretimi, daha az fosil yakıt kullanımı.
Tam olarak öyle.
Daha az fosil yakıt, daha az sera gazı salınımı demek. Yani geri dönüşüm iklim değişikliğiyle mücadeleye de doğrudan katkı sağlıyor. Karbon ayak izimizi küçültüyor.
Vay canına. Bağlantı çok net aslında. Faydalar bitmiyor. Notlarda bir de yeni iş imkanları yaratmasından bahsedilmiş.
Evet, bu da önemli bir sosyal fayda. Toplama, ayırma tesisleri, taşıma, işleme, bütün bir geri dönüşüm sektörü var ve bu sektör istihdam yaratıyor.
Hurdacıları, kağıt toplayıcılarını da katmış hatta notlar.
Evet, o ekosistemin görünür yüzü onlar. Onlar da bu sistemin bir parçası. Yani işin bir de sosyal boyutu var.
Ve tabii tüm bunların sonunda çöp sahalarına giden atık miktarı azalıyor.
En nihayetinde o da var. Depolama alanlarımız dolup taşmıyor, yakma ihtiyacı azalıyor.
Yani şöyle bir toparlarsak, çevre temizleniyor, ekonomi destekleniyor, doğal kaynaklar korunuyor, enerji tasarrufu yapılıyor, yeni işler çıkıyor ve çöp dağları küçülüyor. Müthiş.
Tek bir eylemle ne kadar çok alana dokunuyoruz aslında, değil mi? Bu beşinci sınıf notları bu çok boyutluluğu çok güzel göstermiş bence.
Kesinlikle. Notların sonunda bir de kısaca atık yönetimi kavramına değinilmiş. Bu ne demek tam olarak? Geri dönüşümden farklı mı?
Şöyle diyebiliriz, geri dönüşüm, atık yönetimi dediğimiz daha büyük bir resmin sadece bir parçası.
Nasıl yani? Daha büyük resim ne?
Atık yönetimi bir hiyerarşi aslında. En tepe noktada en çok istenen şey atığı hiç oluşturmamak var, önleme.
Hı hı.
Sonra oluşan atığı azaltmak geliyor. Sonra yeniden kullanmak, tamir etmek, başka amaçla kullanmak falan.
Tamam.
İşte geri dönüşüm bu adımlardan sonra geliyor. Yani önleyemediğin, azaltamadığın, yeniden kullanamadığın atığı geri dönüştürüyorsun.
Anladım. Piramidin bir basamağı gibi.
Aynen. Ondan sonra enerji geri kazanımı, mesela atıktan enerji üretimi, yakma gibi ve en son en istenmeyen seçenek olarak da bertaraf, yani düzenli depolama, çöp sahası geliyor.
Yani geri dönüşüm önemli ama tek başına çözüm değil. Asıl hedef en baştan daha az atık çıkarmak.
Kesinlikle en iyi atık hiç üretilmeyen atıktır. Gamze Hoca'nın notları da bu büyük resme bir giriş yapıyor aslında o son bölümle.
Çok iyi anlattın, teşekkürler. Özel Salihli Açı Eğitim Kurumlarından Gamze Duman'ın bu beşinci sınıf notları bize geri dönüşümün temellerini ve önemini tekrar hatırlattı. Basit gibi görünen bir konunun ne kadar derinleşebileceğini gördük.
Umarım dinleyenler için de faydalı olmuştur. Evdeki o çöp kutusuna bakış açımız biraz değişmiştir belki. Hangi malzemenin neden değerli olduğunu, hangisini atarken neden durup düşünmek gerektiğini.
Kesinlikle. Bu basit adımlar topluca yapıldığında gerçekten büyük fark yaratıyor.
Peki bitirmeden önce sana üzerinde düşünecek bir soru bırakalım mı?
Harika fikir. Şöyle bir soru olabilir mi mesela? Bu geri dönüştürülemeyenler listesine baktık ya hani. Tek kullanımlık plastikler, kirlenmiş ambalajlar, bazı karışık malzemeler.
Evet.
Bu liste bize kendi tüketim alışkanlıklarımız hakkında ne söylüyor? Atık sorununu gerçekten kaynağında çözmek için sadece daha iyi geri dönüştürmenin ötesinde ne yapmamız lazım? Üreticilere, markalara ve tabii bize, tüketicilere ne gibi sorumluluklar düşüyor?
Güzel soru. Ya da şu ekonomik faydaları, enerji tasarrufunu, iş imkanlarını düşününce, yaşadığın yerde, kendi şehrinde geri dönüşüm sistemi sence yeterince verimli mi?
Evet.
Daha iyi olması için neler yapılabilir? Belki yerel yönetimlerden veya şirketlerden beklentilerimizi mi gözden geçirmeliyiz? Bu alandaki girişimleri nasıl daha iyi destekleyebiliriz?
İşte bunlar üzerine kafa yormak lazım. Bu sorularla seni baş başa bırakalım o zaman.
Bu temel notlar aracılığıyla konuyu derinlemesine incelememize olanak sağlayan Gamze Duman'a da tekrar teşekkür edelim ve bu sohbette bize katıldığın için sana da çok teşekkürler.
Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere.
Hoşça kal.